Ne haber işte, harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız. Ve bugün Panda ile birlikte bir yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. Ne zamandır bir airplane yani uçakta bir yolculuğa çıkmamıştık. Panda ile birlikte bugün seyahate çıkacağız ve join'imiz açık. Siz de bizimle birlikte olacaksınız. Sizinle birlikte oynamak istiyorum. Çılgın olacak çünkü. Ve ilk takipçimiz geldi. Selamun aleyküm abi diyor. Aleyküm selam. Gidiyoruz. Uçakta belli bölgeler var. O bölgelere ışınlanarak başlayacağız. Kabine, rastgele, ön tarafı, acil çıkış kapısı vesaire var. Biz kabinden başlayalım. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yolculuğumuz başlıyor. Probanda. Dostum ne yapacağız dostum? Hakkımızda hayırlısı be dostum. <laughs> Arkadaşlar uçak çok güzel. Bu da daha önce binenler de var. Yabancılar da oyunda şu anda. Kaptan konuşuyor. Kaptan diyor ki koltuklarınıza oturun. Ee, dikkatli olun diyor. Ben ellerimi yıkayacağım. Tuvalete girdim şu an arkadaşlar. Aa Pan ne yapıyorsun? Dostum pardon be dostum. Tuvaletteyken girmezsen sevinirim. Dostum ne yapacağız dostum, oturalım bak başımıza bir şey gelmesin. Merak etme ya, bir şey olmaz. Business class kabinine giremiyoruz. Bazı yerler arkadaşlar oyunda premium. Buraya da giremiyorum, premium. Ve burada o bu neymiş? First plane diyor. Bu dünyadaki ilk uçak mı yoksa? Evet, pilotun odası. Kokpit, kaptanın kapta şeyin kokpitine giremezsin diyor. Para lazım diyor. Şimdi oturuyoruz. Sakin bir şekilde ikramları bekleyeceğiz. Dostum nam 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 dostum, yemek ne zaman? Birazdan gelecek. Daha uçak yeni kalkıyor. Arkadaşlar yolculuğumuz başlıyor. Maceramız. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama hakkımız hayırlısı. Uf be, uçağa bak. Kaptan yok yalnız. Dostum kaptan yoksa kim kullanıyor? Bilmem. Zaten o yüzden bu uçağın başına bir şeyler gelecek bugün. Arkadaşlar istediğimiz, umarım like atmayı unutmazsınız. Dostum like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak like atarsanız belki uçak düşmez. <laughs> Çok zor Panda, çok zor. Çakılacağız. Kemerlerini bağladın mı? Dostum kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, hem kalkış hem iniş uçaklarda sıkıntılıdır. Kemerlerimizi bağlayıp sakince yerimizde otursak iyi olur. Manzara süper ya. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Japonya, Tokyo. Dostum ben bilmiyorum da kötü şeyler olacak. <laughs> Biliyoruz onu. Evet, oyun mesaj verdi. Diyor ki yüksek basınçtan dolayı diyor galiba kulaklarınızda bir ağırlık oluşabilir diyor arkadaşlar. Yemek ne zaman gelecek? Ben televizyon izlemek istiyorum ve yemek yemek istiyorum. Hiçbir şey yok. Nasıl bu uçak ya? Galiba biz en ucuz uçağa bindik Panda. Dostum harbiden be dostum, bir tane nam nam yemek yok be dostum. Fakir uçağa bindik. Harbiden ha, bu nedir? Aga kafamın üstüne çıktım, boğulacağım, öleceğim şimdi. Uçak düşmeden ben uçakta öleceğim, boğulacağım şimdi. Bu ne yapıyor burada böyle? Bu kaptan arkadaşı galiba. Değişik bir tipe benziyor. Dostum gözüm tutmadı. <laughs> Ne oluyor? Yemek servisi yok mu kardeşim? Acıktık yarım saattir. Allah, bir şeyler oluyor. Takipçiye neler oluyor? Dostum ne yapıyorsunuz? Ne oluyor abi? Bir yukarı bir aşağı iniyorlar. <laughs> Aa ben de oldum. Yerimize otursak iyi olacak galiba. Yerimize oturalım. Pandaya bak, hiç kalkmıyor yerinden hiç. Yemek servisi başlasın.
Tamam, sakin oluyoruz şu an. Panik yapmaya gerek yok takipçilerim, sakin. Dostum başlıyor mu? Başlıyor. Panik yapmayın. Ee, kapılar açıldığında aşağı atlayacağız panda, tamam mı? Dostum. Hiç panik yok. Uçak şu anda çakılacak, çok kötü. Uçağın motorlarından biri arıza verdi çünkü. Geçmiş olsun. Yerden ne bulursanız toplayın. Ee, bunları kullanacağız. Oyun bize bazı malzemeler verecek. Yastık falan var. Birbirimize vurmayalım yalnız. Dostum beni dövüyorlar. Neredesin? Pandaya dalmayın. Takipçiler ne yapıyorsunuz? Herkes şu an telaştan birbirine dalmaya başladı. Sakin olun bak, panik yapmayın. Yerdeki malzemeleri topla panda. Dostum yastık aldım. Tamam. Aşağı atladığımızda onu kullanacaksın. Yastığı nasıl kullanacaksın bilmiyorum ama bende bir tane paraşüt var. Propandayı bulamıyorum. Panik yapmıyoruz. Aha burada. Sakin ol, tamam mı? Dostum nasıl atlayacağız? Birazdan kapılar açılacak. Allah'ım son olmaz. Abi dövmeyin birbirinizi. Allah'ım birbirimize dalmaya başladık. Yapmayın. Çılgın takipçiler. Kapılar kilitli. Uçak çakılıyor. Kapılar açılmayacak mı? Arkadaşlar tam çarpacağı zaman hayatta kalmamız gerekiyor. Aga dalmayın birbirinize, ne yapıyorsunuz? Dostum çıldırdı bunlar. Allah'ım. Kapının açılması. Aha. Q. A, Q'ya basıp kapıyı açıyorsun. Atladım. Oo. Paraşütü açıyorum. Oo. Uçak fena gitti yalnız. Dostum, dostum yardım et, yastıkla uçuyorum dostum. Neredesin? Şu panda galiba. Yastıkla uçulur mu be panda? Dostum ya. Öldü. Ben sana dedim ki yerden git paraşüt topla dedim. Malzemeler vardı. Gitmişsin yastık almışsın. Yastıkla uçmak, yastık seni nasıl koruyabilir? Dostum yandım be dostum. Çılgın panda. Arkadaşlar uçak şu an kaza yaptı. Hayatta kalanlar burada. Allah'ım. Aa şimdi oyun mesaj verdi. Diyor ki kara kutuyu bulmaya çalış diyor. Şu anda kara kutuyu bulmak mümkün olabilir. Bu değil mi? Kara kutu biliyorsunuz uçağın bütün e, bilgilerinin yer aldığı bir kutu galiba arkadaşlar. Uçağın neden düştüğünü vesaire her şeyi yazıyor. Yok. Dostum gezin gezin, biz de izliyoruz sizi. Siz bizi nasıl izleyemiyorsunuz? Uf be, her şey paramparça olmuş be. Arkadaşlar bir bölüm daha oynayacağım. Bu sefer pilot olacağım. Pilot lisansı alacağım. Bu Robux alınıyor galiba. Kara kutuyu bulamadım, yok. Dostum ara ara dostum, bulursan ödül olur. Ödül mü? Ne ödülü?
Ödül vereceğini sanmıyorum da kara kutu yok. Bulamadım. Aa, baştan başlıyoruz. Evet, baştan başlayacağız arkadaşlar. Kara kutuyu bulamadık ama var ya çok pis çakıldı uçak. Gerçekten de çılgındı. Ama ben ilk seferinde winner olacağımı hiç düşünmemiştim. Panda kazanamadı. Ben kazandım. Şimdi bir el daha oynayacağız. Çılgın takipçilerim. Sakin olursanız sevinirim. Bu sefer takipçilerim bence sakin olmalı.
Good afternoon, passengers.
Sen onları sakinleştir.
Uh, this is your captain speaking.
Dostum dalıyorlar dostum. Durun diyorum durmuyorlar.
Weather is very nice today, yes.
<laughs>
Welcome aboard Flight twenty-seven B. We are currently next in line for takeoff and will be in the air shortly.
Ben şimdi pilot olmaya gidiyorum.
Please fasten your seatbelts at this time and secure all baggage underneath your seat or in the overhead compartments. Please turn off all electronic devices, telephones, cell phones, laptops, or anything you may have, including smartwatches.
Arkadaşlar şimdi buradan girmek için Robux'la galiba. Evet, bunu almam lazım. yedi yüz kırk dokuz Robux'u alıyorum sizin için.
Thank you for choosing Lifeboat Airlines, where there's always a lifeboat to your airplane.
Pilot olmaya gidiyorum ben. Bakalım şimdi. Evet.
Captain out.
Vay, kaptan oldun diyor. Vay! Panda burayı görmen lazım. Artık geçebiliyoruz buradan. Vay. Aa, duyuru yapabiliyorum uçakta. Herkese selam. Kaptanın Zenon Papi konuşuyor. Göründü mü? Dostum vay be dostum çekilsene. <laughs> Kaptan Eron Papi konuşuyor. Çılgın Eron Papi, uçuşumuz başlıyor. Arkadaşlar uçuşumuz başlıyor. Ee, koltuklarınızda otursanız çok iyi olur. Kendinize dikkat edin. on dakika sonra çakılacağız. Ama ben elimden geleni yapacağım. Uçağa çakılmaması için. Dostum kurtarabilecek misin? Deneyeceğim. Ama hiçbir şey kullanamıyorum. Sadece izleyebiliyorum. Aa, biri daha geldi. Yardımcı pilot geldi. Ahmet Baba yardımcı pilotumuz. Uçuşumuz başlıyor. Arkanıza yaslanın. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bir Heron Papi atasözü der ki hakkımızda hayırlısı. Kapıları kilitleyip açabileceğimiz kırmızı tuş burada. Ona basarsan burası insan kaynar. Sonra bütün tuşlara basarız, ölürüz. Şimdi. Mesajımızı almış mısınız? Mesajımız geldi mi acaba? Dostum koltuklara nasıl oturacağız ya? Dostum uçak yamuldu zaten. Abi siz ne yapıyorsunuz burada? Bakın uçak düşerse hepiniz ölürsünüz. Koltuklarınıza geçin lütfen. Arkadaşlar her yere girebiliyorum şu anda. Bütün her yere geçebiliyorum. Her yeri gezeceğim şu an. Bir pilot lisansı aldım. Aha, kola da içebiliyorum. Bir tane kola alalım lütfen. V I P bölüme gireceğim.
Aa, girdim. Vay be. Buradakiler şekil. Her yerde televizyon var be. Dostum ve biz ne yapacağız? Selamun aleyküm. <laughs> Herkes buraya gelmeye çalışıyor. Beyler bir durun, ben de çıkamıyorum şimdi sizin yüzünüzden. Çılgın takipçiler. Aa, yemek servisimiz başlıyor. Herkes koltuklara. Yemekler geliyor. Galiba takipçilerim çok acıkmış. Herkes yerine lütfen. Arkadaşlar çakılacağız birazdan. E, üzgünüm. Galiba düşüyoruz. Dostum nasıl bir kaptansın? Yapacak bir şey yok, çakılacağız şimdi. Hakkımızda hayırlısı. Kaptan konuşuyor. Şu anda çok tehlikeli bir türbülanstan geçiyoruz. Başımıza her şey gelebilir. Bir arkadaşımız şu anda uçağın önünde. Evet, son dakika takipçimizden bir uçağın dışına çıkmayı başarmış ve uçağın önüne kadar gelmiş. Çılgın takipçiyim. Benim takipçilerim bunlar ya. Bu benim takipçim. Evet, motorlar gene arıza verdi. Ben de şimdi geliyorum yanınıza. Atlayacağım aşağıya, kaçacağım. Selamünaleyküm beyler. Kapıları açalım. Herkes sakin olsun. Panik yapmıyoruz, atlıyoruz. Uçaktan çıkılacağı zaman atlayacağız. Şimdi. Atlayalım lütfen. Sıra sıra. Harika. Bismillah. Arkadaşlar bu sefer paraşüt yok, elimde başka bir şey var. Bunun ne işe yarayacağını bilmiyorum. Dostum. Dostum ben kurtulacağım şimdi. Elimde trambolin var. Açtım. Uçak düştü ya. Gitti, benim uçağımdı bu. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne olacak merak ettim. Aha. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Trambolin beni kurtaracak mı? Aha. Aha. Ölmedim. Panda. Dostum ben ne oldu biliyor musun dostum? Aşağı indim dostum. Uçağın tekerleği fırladı. Kafama geldi, öldüm. Provanda iş başında. Ben de, bende trambolin vardı. Trambolin üstüne düştüm. Ama var ya, uçak çok fena gitti ya. Bu sefer kurtulan takipçiyim bayağı bir var. Arkadaşlar yine başardım. Ve yine kurtulduk. Ama videomuz bitiyor. Oyun bayağı bir güzeldi. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizinle birlikte oynadık. Ara sıra yine sizle birlikte oynamaya çalışacağım. Sizi çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.